Sokaklar oldu benim sessizliğin şahidi. Derbeder olmuş evet lan bu serseri. Kafam dönüyor evet işte bak sevgili. Anlamıyor kimse lan benim bu halimi. Sokakta geçiyorum herkes diyor serseri. Neden mi anne hep beni seçiyorlar? Benim halbuki suçum yoktu ki anne. Beni yanlış tanıtıyor bu aleme. Lan işte sokaklar konuşuyor bizleri. Senin düşürdüğün hale bak sevgili. Geçmişi unutalım, her şey bitti. Senin için canımızı ortaya koyduk sevgili. Bıktım usandım artık bu dertlerden. Kafam dönüyor dayanamıyorum artık yeter. Allah'ım fakatım kalmadı artık yeter. Neden bırakıp gittin söylesene kahpe. Dert dolu dertler geliyor üstüme. Bunun tek suçu sensin kahpe. Günahkar oldun anlasana be kadın. Yazık ettin lan gencecik haline. Sendeki bu kafayla nereye kadar gidersin? Söylesene sevgili dilini mi yuttun? Lan beni de kendini de kahrettin. Utanmadan bir de çekip de gittin. Lan insanlar bize kan kusuyor. Bunun tek sebebi sensin be kadın. Sen beni daha zor anlarsın. Bunun yüzünde yuvamız kahroldu. Parola 21 Ferhat Demir Vefasız recordz Vefasız 2012 2012 Diyarbakır Ahmet Special for ya Muhammed Erbaş Civan Özeltaş Baran Sümerkanı.